Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda size azot döngüsünden bahsedeceğim. Azot döngüsü dediğimiz olay gökyüzündeki yani atmosferdeki azot gazının canlıların kullanabileceği forma dönüşmesi, daha sonra o canlının kullanabileceği formdan da tekrar havadaki azot gazı haline dönmesi. Şimdi havada bulunan azot gazını N iki diye ifade ediyoruz. Bu azot gazıdır. Canlılar bu azot gazını bu formda kullanamazlar. Yani atmosferde evet bu gaz halinde bulunuyor. Biz nefes alıp verirken bu azot gazını vücudumuza alıyoruz ama olduğu gibi dışarıya çıkartıyoruz. Bu bizim de kullanabileceğimiz bir durum değil. Bunu kullanabileceğimiz forma getirmek için bir takım e, reaksiyonlar, işlemler gerçekleşiyor. Bunlardan birincisi arkadaşlar, bu atmosferdeki azot gazının önce bir toprağa düşmesi lazım. Bu toprağa düşmesini sağlayan e, olaylardan bir tanesi doğa olayı olan yıldırım ve şimşek. Her zaman yıldırım ve şimşek olmadığı için başka bir canlı grubu vardır arkadaşlar. Bu da azot bağlayıcı, azot bağlayıcı bakteriler. Bu iki olay, yani azot bağlayıcı bakteriler bir de yıldırım şimşek olayları havadaki azot gazını amonyak formunda toprağa indiriyorlar değerli arkadaşlar. Ancak amonyak da bizim kullanabileceğimiz bir durum değil, bir form değil. Bunu da kullanabileceğimiz hale çevirmemiz lazım. Bunun için amonyağı en başta nitrit bakterileri nitrite, yani N O iki dediğimiz nitrite çeviriyor. Daha sonra nitrat bakterileri dediğimiz bakteriler nitriti nitrata çeviriyor. Yani N O üç dediğimiz nitrata çeviriyor. Ve işte canlıların kullanabileceği form nitrat formudur. Bu toprakta ototrof canlılar tarafından alınıyor arkadaşlar. Ototrof canlılar tarafından bünyelerine alınıyor. Daha sonra bu ototrofları yiyen heterotroflar yine azot gazından, ya daha doğrusu nitrattan faydalanmış oluyorlar. Daha sonra değerli arkadaşlar, ototrof ve heterotrofların atıkları ve ölü yapıları e, toprakta birikiyor ve bu birikintileri saprofit canlılar ayrıştırma yöntemiyle bir takım inorganik maddelere çeviriyorlar. Bu inorganik maddelerden bir tanesi de amonyaktır. Yani buradaki saprofitler ölü organizmaları ve atıkları ayrıştırma işlemi yaparak tekrardan amonyağa çeviriyorlar. Biz bu işleme pütrifikasyon diyoruz.
Pütrifikasyon. Peki buradaki nitritin ve nitratın oluşma süreci, yani amonyaktan nitrit, nitritten de nitratın oluşma sürecine ne diyoruz? Buna da arkadaşlar nitrifikasyon diyoruz. Nitrifikasyon. Nitrifikasyon olayı arkadaşlar bir kemosentez olayıdır. Kemosentez olayıdır. Bu önemli bir bilgi. Yani nitrit ve nitrat bakterileri kemosentetik canlılardır. Şimdi bu olayın bir döngü haline dönüşebilmesi için ne lazım dedik? Topraktaki bu formun tekrardan atmosferdeki azot gazı haline dönüşmesi lazım. Onu da nasıl gerçekleştiriyoruz? Yine nitriti ve nitratı azot gazı haline dönüştürdüğümüz bu olayda denitrifikasyon. Denitrifikasyon olayı. Ancak denitrifikasyon olayı nitrifikasyon gibi kemosentetik bir olay değildir. Oksijensiz solunum olayıdır bu. Yani bu olayı oksijensiz solunum ile gerçekleştirirler. Çok çok az bir kısmı kemosentetiktir bu bakterilerin. Yani denitrifikasyon bakterilerinin çok az bir kısmı kemosentetiktir. Büyük çoğunluğu oksijensiz solunum ile gerçekleşir. Yine burada arkadaşlar pütrifikasyon olayı işte kemosentez olayı değildir yine. Bu da nedir? Saprofit faaliyeti. Yani saprofit faaliyeti ne demek? En başta bir hidroliz, parçalama olayı, daha sonra bu hidroliz sonucu çıkan monomerlerden hücresel solunum. Pütrifikasyon olayı da saprofit faaliyetleriyle, bu olaya biz saprofit faaliyeti diyoruz. Bu olayla e, topraktaki ölü organizma ve atık maddeleri amonyağa çeviriyor. İşte bu döngü arkadaşlar azot döngüsüdür. Yani özetle atmosferdeki azot gazının canlıların kullanabileceği forma dönüşmesi, sonra tekrardan topraktaki bu canlının kullanabileceği formdan azot gazı haline dönüşmesi olayına biz azot döngüsü diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken olaylar nitrit ve nitrat bakterilerinin kemosentetik canlılar olduğu, bu olayın kemosentez olayı olduğu, yine saprofitlerin işte bu canlıların ölülerini ve atık maddelerini pütrifikasyon ile amonyağa çevirdiği bu döngü azot döngüsüdür arkadaşlar. Ee, özetle azot döngümüz bu şekilde. Umarım faydalanırsınız.